Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben Emirhan.
Ben Mahmut.
Bugün sizlerle beraber Galatasaray Ankaragücü maçı izleyip tepkilerimizi göstereceğiz.
Bunları sağdan sileceğiz, hoşaf da edeceğiz.
Ya kardeşim bugün pompa var, pompa göreceksiniz, yeneceğiz.
Rahat olun. Artı 18.
Ama videoya geçmeden önce bir bildirim olacak arkadaşlar. Bizlerden forma almak isterseniz link açıklamada ve yorumda var. Sponsor değil ha, direkt biz satıyoruz.
Biz satıyoruz. Bir de kargoda ücretsiz.
Haberiniz olsun.
Vallahi bize destek olmak için bizlerden forma alabilirsiniz.
Evet.
Vallahi bir sürü forma var. Sivit var ya, yazlık, kışlık her şey var. Vallahi billahi.
Almak isterseniz link açıklamada da var, yorumda da var.
Aynen dostlar.
Haberiniz olsun. Skor tahmini.
Vallahi skor tahminine geçmeden önce ben bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Arkadaşlar kanalımızda Galatasaraylılar maalesef abone olmuyorlar.
Hayır.
Bize Galatasaraylı abone ihtiyacımız var bizim. Bize destek vermenizi rica ediyoruz.
Amin.
Kanalın %45'i Fenerbahçeli, %20'si Galatasaraylı.
Evet.
Ne kadar tuhaf.
Evet. Doğru. Skor tahmini?
Biz bunları 3-1 yeneriz.
3-1 ben diyorum ki kardeşim 2-0 kazanırız.
3-1.
Galatasaray güzel oynayacağını düşünüyorum.
Bu kadroyla biz bunlara kaybedek ben kafayı duvara vururum.
Zaha 11'de. Zaha 11'de.
<laughs> Saplayacağım.
Hayırlısı diyelim, maça geçelim. İnşallah hakem hatasız.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Güzel bir maç olur. Güzel bir video izlersiniz sizlerle.
Cillop gibi maç olsun. Taşyan taşyan yesin koçum.
Maça geçelim. Hadi bakalım. Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım koçum benim. Rahat olun lan, sıkıntı yok. Ben buradayım. Baba bak böyle gireceğiz. Tak tak tak.
Ben biraz hastayım ama.
Ya bu biraz hasta. Benim de şu ayak parmağım çıkık. Allah yardımcımız olsun. Kör topal devam ediyoruz vallahi.
Hadi bakalım.
Devam.
Devam oğlum, hiçbir şey yok. Devam. Su. Su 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 su. Oo.
Nasıl oldu lan? Daha maç yeni başladı oğlum.
Yellow face Zaha. Oğlum bu neydi lan?
<laughs> Kronik sakat Zaha. Oynamayan Zaha.
Abi ah.
Oğlum şuta bak şuta. Premier Lig'de atıyorlar bunu.
Ah bir de gol olaydı var ya.
Ey yavrum ey. Ben büyülendim, sesim çıkmadı lan. <laughs> Vallahi billahi. Ulan iyi çıkarmış ya kaleci.
Olmadı.
Vallahi iyi çıkarmış.
Şimdi bir korner kullanıyor. Ankara paslaştı da.
Oğlum dur, gol yemeyek ha.
Abo.
Dikkat et. Lan lan lan.
Onun mus. Allah be. Allah be. Ulan Muslera.
Ne diyorduk abi? Son anda Muslera. Oğlum nasıl vurdu lan öyle Morutan?
Oğlum bu ligin gelmiş geçmiş en iyi kalecisi.
Abo. Bir de Morutan ha.
Ne?
Vallahi atsa var ya burnumu yere sürterdim üzüntüden lan.
Üf.
Uf.
Helal lan. Oğlum feci uçmuş ama ha.
Çok fena bir yere gidiyor ha top. Saşa'yla geliyoruz. Saşa çevirdi.
Vur!
İlkan.
Allah'ım neden gol olmuyor? Kurban oldum.
Oğlum bu kaleci ne yapıyor ya?
Niye olmuyor?
Allah Allah.
Lan neden olmuyor?
Nasıl girmedi lan bu?
Onu anlamadım.
Icardi kaçırdı ya.
Bir ana birine çarpıyor herhalde orada. Yavaşlıyor.
Olmadı. Vallahi olmadı. Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. Vallahi değişik bir ilk yarı oldu. Bilmiyorum artık.
Ya oynuyor, oynuyor da gol yok yani ben anlamadım yani.
He ya.
Abi Bahadır iyi bir kaleci.
Bahadır iyi, cidden iyi bir kaleciymiş.
<laughs> Bu Bahadır iyi bir kaleci. Ben onu söyleyeyim ya.
Bakacağız artık, bilmiyorum yener miyiz yoksa sorun mu çıkar bilmiyorum ama oyun yenecekmişiz gibi.
Maç güzel ya, maç güzel. Bana zevk veriyor abi.
He, ben zevk alıyorum.
Vallahi.
Bakacağız artık neler olacak.
Da gol de alsak daha zevk alacağım.
İnşallah ikinci yarıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar ikinci yarıyla beraberiz. İkinci yarıda birazdan başlayacak.
Gol istiyorum.
Umarım goller gelir.
Manchester maçı için moral istiyorum.
Icardi.
Taraftar güzel, oyun güzel, oyuncular güzel. Bir gol de biz istiyoruz kardeşim.
Bir tane Icardi yazsa o.
Değil mi lan? Vallahi billahi. 13'te 13 gidiyor değil mi?
Aşkın olayım he.
14 olsun. <laughs> Devam.
Hadi bakalım maça geçelim, inşallah atarız.
İnşallah inşallah. Oğlum dikkat et. Vallahi hızlı çıktılar lan.
Abo dön dön dön.
Lan ikinci yarı yeni başladı. Yeme tut tut tut.
Muslera çık. Muslera çık be Muslera.
Ananı.
Ah ulan golü yedik ama.
Vallahi gol. Ulan bak baba bir de Icardi sevinci yapıyor. Trik.
Sana o sevinci gösteriyoruz oğlum.
Yani yapacağın işe soyup. Kafalı Japon askeri.
Allah'ım yediğimiz gole bak ya.
O statta sen onu yapıyorsun ya. Onu sana yedirirler sen dur. Ulan o değil of.
Lan bir anda karşı karşıya oldu ya.
Lan gol atak diye ikinci yarıya golle başlayacak dedi, gol yedik ya.
Vallahi kötü oldu.
Oho.
Yedik 1-0 gerideyiz ama.
Bu iyi olmadı lan, vallahi iyi olmadı. Hiç iyi olmadı bu.
Vay ananınki ya.
Şansımıza sokayım ya.
1-0. Korner.
Korner kullandık, sekti, vur.
Sık lan sık. Gol ananı be, yeter be kardeşim ya, yeter be.
Ya bu Bahadır mıdır nedir, nesin oğlum sen ya?
Yeter ya. Of.
Nasıl bir oyuncusun sen oğlum? Oğlum nasıl kurtarıyor bu ya? Allah Allah, Allah Allah. Abi girmiyor ya.
Olmuyor Allah.
Tacı kullanıyor. Vallahi gol olsa biraz şey olacak ama. Zaha döndü.
Uy.
Zaha oradan vur.
Sız uzak uzak.
Gol be.
Uy. Ananınki.
Zaha.
Ananınki. Ananınki. Soktu soktu.
Adam öyle bir sapladı ki ses nereden geldiğini boş ver.
Bir de kronik kaval kemiğinden gelmiş abi.
<laughs>
<laughs>
Baba nasıl pompa yapıyoruz ama.
Ya kardeşim bu adama sakat diyorlardı ya.
<laughs> Ama bir şey söyleyeyim, bir şey söyleyeyim.
O çok iyi vurdu ha.
Bak golden önce orada bir Kerem'in faulü var. Ama VAR oraya karışamaz çünkü top taca çıktı.
Evet.
Ya hakemin gerizekalı diyelim.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Şu adama sakat diyenler şimdi ne diyordur acaba?
<laughs>
Oğlum şu şuta bak be.
Bence kıskanıyorlardır koçum.
Şu şuta bak, şuta şuta.
<laughs> Ama böyle devam etmesi lazım.
12 be. Oğlum 200 kilometre vardır ha.
Çillop çillop. Zaha'yla gene geliyor.
Arar arar at lan.
Araya atlan vur.
Sık sık hadi. Pas al.
Geldi gol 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 geçti.
Aman ne yaptın lan Tete?
Hasiktir.
Oğlum Icardi'ye vereydin ya, bomboştu.
Lan kaleciyi de geçti. Niye vurmadı?
Boş kaleye de atamadın, ne yaptın? Aman lan Zaha sen ne yapıyorsun? Ne değişik bir adamsın lan.
Abi Icardi boş, onu geçtim. Kale de boş.
Aman. Bomboş gol gitti vallahi.
Oğlum Zaha var ya beni heyecanlandırıyor lan.
Vallahi beni de ama bir tane atamıyoruz ki.
Ana kaçana bak lan. Oğlum. Aha geldi. At araya.
Sık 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 sık.
Saçma köşe.
Gol!
Ha siktir. Gol mü değil mi lan?
Gol. Gol. Hoca. Geçti lan o top sanki.
Geçti mi geçmedi mi oğlum? Ne oldu lan orada?
Hoca ona bak. Hoca ona bak.
Ayağının ayarına sokarım oğlum kurtardıysa.
Bak ona. Vara bak.
Bahadır'ı geçiyor, defansı geçemiyor lan.
Vallahi arkadaşlar.
Vallahi geçiyor.
Benim gördüğüm giriyor gibi. Dur bir daha bakayım.
Aha içeride.
<laughs>
İçeride oğlum. İçeride. İçeride.
İçerideki ayak bak.
Bak.
Baba bu.
Heh. Gördün mü?
İçerideki ayak çıkar. Net gol baba bu.
Bu Twitter'dan da bakacağım, merak ediyorum.
Gol!
Gol. Vallahi verdi hakemde.
Gol!
Allah'ını seveyim senin be.
Verdi. Verdi.
Vallahi billahi.
Arkadaşlar vallahi şöyle söyleyeyim.
Var inceledi arkadaşlar da ama şöyle bir şey var.
Evet.
Tartışılır. Eyvallah da. Yani benim gördüğüm bir açıda alttan yeşilliği görüyorum.
Evet.
Şu iz düşümü olayı var ya.
Evet.
Orada ne olur onu bilmiyorum.
Bana girmiş gibi geldi, bilmiyorum.
Maç sonunda biz de Twitter'dan bakacağız. Gol gibi görünüyor. Ben onu söyleyeyim. Bak görüyor musun bak.
2-1. 2-1.
Koçum ben. Taşyan taşyan yesin senin be.
Oğlum biz döneriz döneriz.
Vallahi. Bir taşak böyle sallanıyor abi.
United'a bile koyarız biz.
Bu oyunla United'ı hoşaf edeceğiz inşallah. İnşallah. İnşallah.
Korner kullanıyoruz. Dakika 88. Sesim gitti, daha tepki verecek halim yok.
At üçü de at bitsin ya. Gol gol onun direğine sokayım.
Ananın direğine sokayım. İnanılmaz böyle. Ne ses kaldı.
Lan üçü atsaydı bitseydi. Of. Ne kadar yoruldum ben bu videoda ya.
Ne ses kaldı ne bir şey.
Anam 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 anam. Lan 90'a çarpıyor.
Hadi hoca bitir hadi. Vallahi yoruldum. Evet arkadaşlar maç bitti. 2-1 kazandık, koyduk geçtik. Çok güzel oynadığımızı düşünüyorum ama atamıyoruz.
Vallahi kardeş. Bugün en az bir 25 tane şut çekmişizdir bak.
Bir türlü. En az.
En az. O Bahadır var ya, Bahadır. Bak size şunu söyleyeyim. Manchester'ın kalecisi Bahadır olmasın yeter. Ben bu kadar söylüyorum.
Yeneriz ha.
Yeneriz abi.
Ben Manchester maçı da bu maçtan sonra daha da fazla önemsemeye başladım.
Vallahi billahi ya. İnancın arttı değil mi? Böyle.
İnancım arttı. Hele ki evimizde oynayacağımız maç için.
Taşaklar serinledi yenince. Kronik Zaha'mız da gol attı. <laughs> Vallahi billahi.
Çok güzel oldu. Bizim için güzel bir gün.
Vallahi süper gidiyor.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ses mes kalmaz, zaten hastaydım.
Evet.
Hayırlısı artık, abone olmayı unutmayın. Tekrar hatırlatıyorum. Forma almak için de link açıklamada ve yorumlarda var. Haberiniz olsun. Hoşça kalın. Bay bay.